zor. Çünkü e, görüşler çok önemli, karşılıklı. Tabii saygı çerçevesi içerisinde olursa olabilir belki ama ben saygı duyacağımı çok düşünemiyorum açıkçası. Kendi dini görüşümden dolayı. Benim dinsel görüşlerim buna müsaade etmediği için ben olmam. Hayır tabii Hadi. ki olmam. Allah'a inanmayanlar mı? Hayır olmam. Allah'a inanmıyor bana niye inansın? Yani biz abdestli namazlı insanlar olduğumuz için annelerimiz falan. Olmaz abim niye olsun? Ateist biriyle beraber olur muyum? Müslüman biriyle de beraber olurum. Olurum olurum. Abi tane daha al. Ya, buyur. <laughs> Olurdum. Yani sonuçta dini görüşleri fark etmez. Olurdum. Saygı duyardım ama olmazdım. Çünkü çok kavga ederim yani. Ben ya sürekli zıt koşardık birimiz. O da ki şu şöyle değil, bu böyle değil. ben hayatta zıt koşan birisiyle olmazdım şahsen. İnatçı biriyim. Ya karşı gelindiğinde bayağı sorun çıkar. Şimdi hepimiz tamam din, ırk, mezhep ayıt etmiyoruz ama ben olmazdım. Evet. Dindarım çünkü ben Müslümanım elhamdülillah. Olmazdım yani. Ben de inanmıyorum zaten Tanrı kulak video yazıyor kolumda. Kesinlikle zaten Müslüman biriyle olamam. Tamam, olacağım ateistin cinsiyetine bağlı. Hayır, nasıl dedi? Çünkü ateist. Asla abi. Bana Müslüman lazım. Ben olurum. eski sevgilim ateisti. O ana bağlı yani. Allah korusun abi Müslüman olsun ya. Nefes alsın yeter abi. Olmaz abi Müslüman olsun. Yani ben de sevgili olabilirdim sorun yok ama evlenemezdim herhalde. Çünkü annem, babam malum. <laughs> evet. Ben de ateistim. <gülüyor> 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 Tabii ki olurum. Neden olmayayım? Neden olurum? Çünkü önemli olan sevmektir. Önemli değil inancı, inansızlığı benim için. Allah korusun abi Allah. Abi Müslüman geldik. Müslüman ülkede yaşıyoruz. Elhamdülillah abi Müslümanız. Ezan da okunuyor bak. Abi istemiyorum ya. Ateist neden olsun? Beraber gidelim namaz kılalım. Kocatepe'ye gidelim. Gerek yok yani. Hayır. Ateist sonuçta yani normal dinime bağlı biri olduğum için sevgilimin de öyle olmasını istemem. Ya da olursam da zaten değiştirmeye çalışırım. Ne kadar değişirse güzel soru. Toplum baskısı <laughs> mümkün olurdum. Değil, olamazsın. Olurdum ve olurdum. Olamazsın. Toplum baskısı olamazsın. <laughs> ben olmam. Yok. Kesinlikle olurdum. Neye? Din önemli değil çünkü bence. Olurum, ateist de olurum, şamanla da olurum, paganla da olurum, Satanist de bile olurum yani. Neden? İnsan olsun abi. İnsan olsun önemli olan bu bence diye düşünüyorum. Yani insan olsun yeter. Hiç dinsiz de olabilir, ateist olsun yani. Hiç... Ateist olmazsan seninle birlikte olabilirim. <laughs> hiç sıkıntı yok yani. Her şekilde olurum. Olurdum canım. Ben de olurdum. Ne olacak? Yani o da insan sonuçta ateist olabilir ama olurdum. Söz konusu bile değil. Olurum. Yani konunun dinle alakası yok. Sadece kalplerin ruhlarının uyuşması yeterli. Ya ben insanlara diniyle ayırt etmem. Arkadaşım fazlasıyla da var yani o konularda. Ateist olsun, Hümanist olsun. Çok fazla arkadaşım var. Onlarda bir sıkıntım yok yani benim. Evet. Sevgilim ateist. Yani benim için önemli değil ne inandığı, o yüzden inanmadı ya da. Olmam dinine inanmayan birinin bana inanmasını bekleyemem herhalde. herhalde. Karşılıklı namaz kılmamız lazım. <laughs> olmam tabii ki de. Ateist olup olması değil, benim beğenip beğenmemem ve daha da önemlisi olup beni beğenip beğenmemesi önemli. <laughs> Bu kimse yalan söylemesin olmam diye ve öyle bir olur ki eğer çok hayallerdeki kişiyle gerçek karşılaşırsa. Tabii ki olurum. Niye olmayayım yani? Güzelliğine bağlı. Çirkin bir Müslümanla olmaktansa ateist bir güzelle ya da tam tersi. Yani dini önemli değil kısacası. Benim anlaşıp anlaşamam önemli. Ben insanda e, geniş çaplı özgürlüğe inanıyorum. Herkesin din özgürlüğü de kendine ait. Kişisel bir hakkı.